İran için Suriye ilk savunma hattı, Batı'ya karşı ilk savunma hattı olarak kabul edildiği için Suriye rejimini hiçbir şekilde desteklemekten vazgeçmeyecektir. Hiçbir şekilde Suriye'deki katliamlara destek vermekten vazgeçmeyeceklerini biliyoruz. Oradaki bu rejimi sonuna kadar destekleyeceklerini eminiz. Çünkü o rejim yine Hizbullah'ın İsrail'e karşı kullanabilecekleri Hizbullah'ın destekçisi olarak kalıyor. Suriye bir şekilde, Suriye rejimi bir şekilde onlara göre düşerse İran'ın önü, yani Batı İran'a karşı kullanabileceği bütün argümanlar, bütün nasıl söyleyeyim siyasi manevralar hep onların ilk savunması düşmüş bir cephe olarak kabul ediyorlar.